Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu seferki videomuz ne olacak? Banyoda olduğumuza göre banyo ile alakalı ee, yeni bir şey öğrendim. Ee, bir video izledim, onda denk geldim. Dedim ben de dedim bunu e, arkadaşlarla paylaşayım. Belki işinize yarar sizin de. Daha hiç yapmadım. İlk kez birlikte yapacağız. E, yani o e, yapan arkadaş hani videoda e, gösteriyor. E, hani çok güzel bir şekilde yaptı diyor. Hani ben de hayretler içerisinde kaldım. Dedim bunu hemen bir denemeliyim. Eğer gerçekten etkili ve güzelse, bir de güzel koku bırakan bir şey, en azından misler gibi kokar banyolar diye düşündüm. Ve karşınıza geldim. Ee, önce karışımı bir hazırlayalım. Daha sonra sizi çevireceğim ve duşakabini göstereceğim. Ee, lekeli olan yerle lekeli olmayan yeri. Ee, aradaki farkı göreceğiz. Bakalım gerçekten etkili mi? Öncelikle bunun için bir yumuşatıcıya ihtiyacımız var. Pırıl pırıl bir duşakabin oluyormuş. Şu anda kesin konuşmuyorum. Videonun bitiminde hani kesin kararı vereceğim, yapın veya yapmayın diye, etkili değil falan diye. Ee, evet, benim elimde şu anda e, yumoşlarım falan bitti. E, Bim'in yumuşatıcısı var. Herhangi bir yumuşatıcı oluyormuş. Hem etkisini de görmüş oluruz. Evet, şöyle çalkalayayım. Zaten yumuşatıcıyı makineye dökerken de çamaşır makinesine şöyle bir çalkalayıp öyle dökecekmişsiniz ki hani alta çöken hani o partiküller böyle karışacakmış. Öyle daha etkili oluyormuş. Ben de her makineye koymadan önce şöyle bir çalkalarım. Şimdi de aynı işlemi yaptım. Ee, evet, bu işlem için bir adet ondan lazım. Ve şöyle benim boş bir şişem var. Siz cam şişeniz olabilir. Boşalmış hani böyle fısfıslı bir şişeniz varsa hani sıkmak için daha rahat olabilir. Evet, ben şimdi öncelikle şöyle açım da iyi mi bilmiyorum ama inşallah iyidir. Şöyle bir kapak, bir tarafında deneyeceğim ki hani etkili olup olmadığını görmek açısından. Şöyle bir kapak, hop bismillah. Şöyle döktüm. Şimdi bir kapakta su, hani birebir ölçü olacakmış. Valla diyenlerin yapanların yalancısıyım, bilmiyorum. İnşallah etkili olur. Yaparak birlikte göreceğiz. Evet, bir kapak suyumu da şöyle bir döktüm. Ve şöyle bir çalkalayalım ki etkileşime geçsin. Evet. Bir de kapatabilirsek. Evet. Ha önce şey, hmm, öncesi sonrası için önce bir şey yapayım da benim telefonumdan da tam belli olmuyor. Şu kireç lekelerini inşallah tam çekebilirim ya da flashlı bir çekerim. Bir uğraşayım, bir deneyeyim bakayım, İnşallah gösterir telefonum. Ee, gösterdiği kadar şunu da bir iyice kapatamadım. Ha, şöyle yapsam şöyle olması lazım. Böyle tutuyorum, şöyle oluyor. Ha. <laughs> Kendi kendime konuşuyorum.
Evet, tamam. Ben şimdi hemen açıyı ayarlayayım, geliyorum. Şöyle çekmeye çalışıyorum ama yani sanki çok görünmüyor. Bir tarafını yapacağım zaten, bir tarafını yapmayacağım ki farkı öyle iyi anlarız ama ben şöyle bir de flaşla çekeyim. Ha, flaşla tam belli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi kireç lekesi hemen kapladı. Zaten çaydanlıklı, e, videomda da görmüşsünüzdür. Acayip bir kireç var. Ben bilmiyorum Kocaeli'de de bu kadar kireç olsun. Yani taşındığım eve göre bile hani kireç seviyesi fark ediyor. Sanki diyorum farklı yerden geliyor suyu. Ee, bilmiyorum tabii artık o kadarını. Evet, bu tarafı bu şekilde, bu tarafı bu şekilde. Şimdi biz şurayı yapalım. Ee, güzelce bakalım nasıl olacak. Önce şöyle bir sıkalım. Evet, şöyle başlayalım. Bismillah diyelim. Dur şu ağzını açayım ben. Yoksa kapalı mı kalsa? Hah. Evet, şöyle gördüğünüz gibi her yerine, şu tarafa getirmemeye çalışayım da. Ee, yumuşatıcı etkisi olduğu için kayganlık veriyormuş ve hani belli bir sürede, e, nasıl diyeyim, e, su lekesi falan oluşmuyormuş. Evet, içeride daha fazladır. Bu arada da bitirdim mi kendimi? Azıcık kalmış. Evet, şimdi şu tarafına da sıkalım. Biraz beklesin. Hafifçe süngerle ovalama yapacağım. Niye sıkılmıyorsun ya? Ha. Ha, tamam. Fazla mı sıkıyorum onu da bilmiyorum da <laughs> artık yaptıkça alışırız eğer güzel bir şeyse zaten. Bir de mis gibi kokuyor zaten. Bu yöntemi kullanırız artık. Bunun ucu nerede? Heh. Bu tarafa kalmadı. Ben şunu azıcık daha yapayım da öyle geleyim. Evet, şöyle bir lifim var. Bunu temizlikte kullanıyorum. Şimdi bununla yapayım dedim. Ee, süngerim herhalde kalmamış. Banyo süngerim atmıştım herhalde en son kullandığımı. Ee, bununla yapacağım. Ee, bu da çünkü sünger gibi zaten şeyli olduğu için etkili olur diye düşünüyorum ve başlayalım. Evet, buradan ilerisini hızlandırılmış bir şekilde vereyim.
Evet, gördüğünüz gibi ovdum. Şimdi durulama faslı e, yapacağım. Durulamayla devam edelim. Ondan sonra zaten farkı görürüz inşallah. Evet, banyoyu da yıkadık. Kendim de yıkanmış <laughs> oldum. Aradan çıkmış oldum. Evet, yani komple ıslanmış oldum. Ee, şöyle ilk bir göstereyim. Ee, ama kurulayım da daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Dur bir flaşlı yakayım da bakayım. Sanki iyi olacak gibi geldi bana ama, ama şu anda su damlacıkları olduğu için belli olmuyor. Ben en iyisi bir kurulayım burayı, ondan sonra çekeyim sizlere. Flaşlı çekeceğim çünkü flaşsız belli olacağını zannetmiyorum. Ee, ama şöyle nasıl yaklaştırabilirim? Önce şu tarafı göstereyim. Şöyle, yani şurayı tam da iyi kurulayamamış mıyım? Islak ıslak duruyorlar. <clears throat> Hemen acele acele göstereyim istedim. Ama çok da netice alamayacağız böyle. İçeriden mi kalmış? Bir de şöyle geçelim. Şimdi bir şöyle göstereyim. Bir böyle gelelim. Belli oluyor mu? Olmuyor mu? Emin olamadım.
Evet. Şu ya kameram şöyle çok iyi bir kamera olsa çok güzel gösterecek. Bir de flashsız bir daha çekeyim. Flashsız hiç görünmüyor. Evet. Bir tekrar flaşı açalım. Yani şöyle görüyorsunuzdur herhalde su lekeleri. Bunu bu taraf hani e, yumuşatıcı uygulamadığım taraf. Bu taraf yumuşatıcı uyguladığım taraf. Evet. Şöyle nasıl diyeyim? Evet, kayganlık bir hissi var ama e, sanki yumuşatıcı markasıyla da fark edermiş gibime geliyor. Benim izlediğim videoda Yumoş kullanılmıştı ama benim elimde de işte Yumoş'um kalmadı. E, bir dahakine Yumoş'la denemeyi düşünüyorum ama e, hani kayganlık hissi var. E, hani kayganlık hissi olduğu için de temizledikten belli bir süre sonra da yine aynen hani değen su böyle akabilir. Onun için de yani etkili ama benim hani öbür türlü kullandığım ürün Cif Power Shine, e, banyo için olanı, o gerçekten çok etkili. Yani kireç mireç hiçbir şey bırakmıyor. Ama e, bunu da denemiş olduk. Sizlerle de paylaşmış oldum. E, kameramdan şöyle hani kendi gözümle gördüğüm gibi gösterebilsem çok daha böyle mutlu olacağım ama şöyle az çok belli oluyordur bu tarafın hani kireci. Yani e, götürdü. Ama komple götürdü dersem yalan söylemiş olurum. Ama dediğim gibi yumuşatıcı markasıyla alakalı da olabilir. Evet, dediğim gibi yumuşatıcı markasıyla da alakalı olabilir. E, o yüzden ben e, bunu bir de Yumoş alıp veya Vernel, hani onlar daha kaliteli olduğu için e, belki onlarla daha etkili olabilir. E, ama yani e, dediğim gibi camda böyle kayganlık hissi e, var. Herhalde su gelse suyu e, aşağı indirir gibi geliyor. Bir de e, kokusu da zaten güzel olduğu için banyonuza da güzel bir koku bırakmış olur. E, evet, bunu da sizlerle paylaştım ve şen, e, ben şimdi şu batırdığım banyomu <laughs> şuraları yıkarken su oldu. Diğer tarafını falan da şöyle bir yıkayayım. E, zaten üstüm başım da ıslak, ıslandı. E, şöyle güzelce bir yıkayayım, çıkayım. Evet. Yani dediğim o ki eğer denerseniz Bim'inkiyle değil de farklı bir markayla deneyin derim. E, çünkü Bim'inki zannedersem hani çok şeyli değil ya da ben lifle yaptım, süngerle yapmadım, onunla da alakalı olabilir mi onu da bilmiyorum. Ama hani yapan arkadaş çok çok memnundu. Bir de ben hani gösteremedim. Ee, bir de hani dediğim gibi o şekilde yaparız. Çok konuştum. Aynı şeyleri tekrarlamış papağan gibi oldum. <laughs> Evet, görüşürüz diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Ee, az çok hani bu kadar çabalıyorum, uğraşıyorum. Lütfen emeklerimin karşılığını abone olup beğeni yaparak ve e, yorumlarda da e, desteklerinizi gösterirseniz çok çok mutlu olurum diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.